Allah bir de bin kere razı olsun. Başımızdan eksik etmesin. Benim torunum sünnet oluyor. Ta ne diyeyim, ne kadar dua etsek az.
Başkanımızın başlatmış olduğu sünnet şölenine biz de katıldık. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Serhat Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Sağ olsun. Allah razı olsun. Burada çok güzel bir etkinlik yapmışlar. Her ince detayına kadar düşünülmüş. Çocukların öncesinden stresini atması için gerekli aksiyonların hepsi alınmış. Biz çok memnunuz, çok memnun kaldık.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten biz de çok memnun kaldık. Büyükleri, yetişkinleri de düşünmüşler, çocuklarımızı da düşünmüşler. Her türlü kıyafetlerini, eksiklerini verdiler. Çok güzel bir ortam hazırlamışlar. Allah razı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanımıza. Allah razı olsun, böyle bir imkan sunmuş. Çocuklarımızı getirdik, sünnet ettiriyoruz.
Ya başkanımıza çok teşekkür ederiz gerçekten. Yani çok iyi bir proje. Hani durum olmayanlar için hani destek olduğu için çok teşekkür ediyoruz.
Serhat Oğuz'a başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bu organizasyon için. Devamını diliyoruz. Bizim için büyük bir şey oldu, imkan oldu. Belediyemizin bu şekilde sosyal hizmetleriyle ön plana çıkması çok mutlu ediyor bizi.
Valla çok teşekkür ederiz. Çok güzel ilgilendiler. Çok güzel sünnetimiz olduk. Gayet mutlu bir şekilde dönüyoruz.
Başkanımıza Allah razı olsun. Bize bir imkan sağladı. O imkandan yararlandık. Ondan teşekkür ediyoruz.